1932 yılından 1950 yılına kadar 18 yıl boyunca kendi kafalarına göre çevirmiş oldukları Türkçe ifadelerle ezanı Muhammedi'yi Türkçe olarak okutmaya çalıştılar. Okuttular yani açıkçası. Zorla okuttular. Dayattılar. Zulümle dayattılar. İşte Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı'dan başka tapacak yoktur gibi ifadelerle ezanı Muhammed'in sözlerini bu şekilde kendi kafalarına göre çevirdiler. Bunu dayattılar bu zulmü. Yani Allah ismini zikretmeye adamlar kendilerini yediremiyorlar. Allah diyemiyorlar. Tanrı diyorlar. Ezanı Arapça okuması sebebiyle alimlere zulmedildi. Hocalara zulmedildi. İmamlar Arapça şekliyle ezan okudu diye minarelerin şerefesinden indirildi, dipçiklerle dövüldü. Karakollara götürüldü, hapislere atıldı. Sadece suçu ezanı Muhammedi Arapçasından okudu diye. Suçu bu. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yapılmamıştır. Türkiye haricinde, Türkiye Cumhuriyeti dışında hiçbir İslam beldesinde ezanı Muhammed'i o beldenin, o milletin kendi diline çevrilerek okutulmamıştır. Elhamdülillah 50 yılından sonra tekrar ezan Arapça orijinal şeklinde çevrilerek okunmaya başlandı. Fakat bu süreçte ne yazık ki bu zulümler yapıldı. Tabi bu zulümlerin sadece bir tanesi. Kardeşlerim, nasıl ki İstiklal Marşı dünyanın neresinde okunursa okunsun, başka dillere çevrilerek okunmaz. Orijinal şekli okunur. Başka dille çevrilmez. Yani insanların yazdığı, toplum tarafından, o devlet tarafından benimsenmiş bir marş bile yabancı dilde okunmazsa, bütün İslam aleminin benimsediği, genel kabul gördüğü bir ezanı Muhammed'i siz tutup da başka bir dile çevirip okutamazsınız. Kur'an-ı Kerim eğitimi, dini eğitim verilen yerlerde, camilerde, kurslarda yasaklandı. Eğitim açıktan yasaklandı, resmi olarak yasaklandı.
Camiler kapatılmış yani.
Camilerin birçoğu tabii kapatıldı, ahıra çevrildi, depo yapıldı. Meyhane yapılan, dansöz oynatılan camiler oldu. Ne yazık ki. Bu zulüm yapıldı bu millete. Alimler, hocalar yani evlerinde baskın yapıldığı zaman Kur'an-ı Kerim veya Elif Ba cüzü veya dini kitaplar olmasın, bulunmasın da bize eziyet etmesinler. Çünkü adamları alıp götürüyorlar, akıbeti belli değil. Eziyet ediyorlar, işkence ediyorlar, hapse atıyorlar. Gömmüşlerdir yani dağlara, tarlalara çıkıp toprağa gömmüşlerdi kitaplarını. Hem dini eğitim yasaklandı, sadece yasaklanmada kalmadı. Yeni yetişen nesil din düşmanı olarak yetiştirildi. Şimdi bir enteresan tarafı da bir, acı tarafı bu. Din düşmanı. Kadın erkek karışık eğitim, mahramiyetin tamamen saf dışı bırakıldığı, dini hassasiyetlerin yerle bir edildiği bir eğitim verildi. Şimdi böyle eğitim sisteminde yetişen insanlar da yeni nesiller yetiştirdi. Bir zincirleme şeklinde geldi yani bu. Böyle olunca tabii o dereceye geldi ki Köylerde cenazeyi yıkayacak, cenaze namazını kıldıracak hoca dahi kalmadı yani.
Öyle söylentiler var mı Hasan abi?
O noktaya geldi. Tabii, tabii, tabii.
Allah Allah ya.
Çok. Ha, benim kayınpeder anlatıyor yaşadığı zulüm. Daha yakın, kendi dilinden dinliyor. Yani kendisi anlattı bize. 1938 doğumlu. Çocukluk dönemlerinde yaşadığı zulümle bize anlatır yani. Mesela hocayı ezan okurken veya dini eğitim verirken yakaladılar. Kur'an-ı Kerim eğitim verirken yakaladılar. Yaka paça tutuyorlar, sürüklüyorlar toplumun içerisinde, dipçiklerle dövüyorlar hocayı. O şekilde götürüyorlar karakola.
Allah. Yapmış şey, suçu da Arapça yani.
Evet. Kur'an-ı Kerim eğitimi verdi, dini eğitimi, suçu bu yani. Suçu bu.